Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum. Bunun bedelini bu millet sana ödetecek. Bu iş o kadar bedava değil.
Bakanı Süleyman Soylu'nun bir açıklaması oldu bir yandan kayyum atamaları da devam ederken sizin Strasbourg'da yaptığınız, Avrupa Parlamentosu'nda yaptığınız konuşmayı eleştirdi. Ama cümlelerini tırnak içinde onun sözleriyle aktaracağım. Ee, Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'ye şikayet eden ahmağa sesleniyorum. Sana yazıklar olsun. Bu milletin sana verdiğine, kursağından geçirenlere yazıklar olsun. Bunun hesabını soracağım. Ee, ki ahmak buradaki sözcüğü de çok tartışmalı.
E, seçimi iptal edenler ve dünyada, Avrupa'da onların gözünde nereye düştüğümüz noktasında o olan şeyleri, biten şeyleri baktığımızda tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır. Önce ona bir e, odaklansın. Ama çok tabii e, benim inmeyeceğim seviyede yine ben ona e, devlet adamlığını e, hava e, devlet adamlığı yapmaya davet ediyorum ama yeter, bıktım artık davet ede ede, o da bir karşılık bulmadı.